Merhaba gençler, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Çanta Yayınları kazandıran defterde üslü ifadeler konu tarama testi bir ile dersimize devam ediyoruz. Gençler, birinci sorumuza başlamadan önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, hazırsak birinci sorumuzla dersimize başlayalım. Yukarıdaki eşitliklerden kaç tanesi yanlıştır şeklinde soruyor. Gençler, birinci öncüle baktığımız zaman eksi ikinin karesi. Bakın arkadaşlar, burada kare sadece ikinin üzerinde olduğu için eksi etkilemez ve bu işlemin sonucunun eksi dört olması gerekir. Bakın bu ifade yanlıştır. Evet, yanlışları istiyor zaten, dikkat edelim. Eksi ikinin eksi altının karesinde gençler kare çifttir ama bakın parantez arkadaşlar yalancı parantez, yani iki sadece altının üzerinde, yine eksiyi etkilemez. Eksi otuz altı olması gerekiyordu. Bu ifade de yanlıştır. Evet, üçüncü ifadede eksi dördün karesi. Evet bakın kare çift olduğu için aynı zamanda parantezin dışında olduğu için artıya dönecek. dördün karesi on altıdır. Bu ifade doğrudur. Eksi altının üçüncü kuvvetinde üç tek sayıdır. Eksi etkilemez dedik. Eksi altının üçüncü kuvveti eksi iki yüz on altı. Bu ifade doğrudur. O halde kaç tanesi arkadaşlar? Bakın bir, iki tanesi yanlıştır diyorum. Ve C şıkkını doğru yanıt olarak işaretliyorum. Evet, devam edelim. İkinci sorumuza bakalım. Olduğuna göre x kaçtır diye sordu. Gençler bakın burada şunu yapabiliriz. Ee, ister yedi üzeri x'i pay kısmına çıkartırız. İsterse yedi üzeri eksi biri payda kısmına indiririz. Ben şöyle bakın bir bölü yedi üzeri x yazıyorum. yedi üzeri eksi bir de gençler eksiden kurtulmak için bir bölü yedi üzeri bir şeklinde yazıyorum. Bakın burada birler birbirine eşit, yediler birbirine eşitse o halde x bire eşittir deriz gençler ve C şıkkını doğru yanıt olarak işaretleriz. İstersek tabii şunu da gösterelim gençler. yedi üzeri x'i pay kısmına çıkartırsam yedi üzeri eksi x olur. Bakın o da yedi üzeri eksi bire eşittir. Şimdi paylar, sayılar eşitse eksi x eksi bire eşittir. Buradan her iki tarafta eksileri eksi bir ile çarptım düşürürsem kaldırıyorum ve x'in bire eşit olduğunu yine gösteriyoruz. Evet, üçüncü soruda iki üzeri eksi altı sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Gençler biliyorsunuz negatif kuvvetten kurtulmak için sayımızı çarpma işleme göre tersini yazıyorum. bir bölü iki ve altıncı kuvvet olarak da ne yapıyorum? Bakın sadece negatif kuvvetten kurtulmuş oluyoruz. Bu da bir bölü ikinin altıncı kuvveti altmış dört olur. Bakın bir bölü altmış dört cevabını C şıkkında görüyoruz.
İşlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diye sordu. Gençler şu işlemimizi bir bölü üç üzeri eksi iki artı bir bölü dört üzeri eksi iki olarak yazalım. Şimdi sevgili gençler üzerindeki bakın buradaki bir bölü üç üzeri eksi ikide ben eksi ikiden kurtulmak için bunu pay kısmına çıkartırsam ne olur arkadaşlar? üç üzeri iki olur. Bakın sadece pay kısmına çıkardım. Eksi ikiyi ikiye çevirdim. Artı. Aynı şekilde dört üzeri eksi iki pay kısmına çıkarıyorum. Sadece işaret değiştirdim. Bu da dört üzeri iki oldu. üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı ve toplamları yirmi beş olur diyorum. Sorumuzun yanıtını Denizli olarak işaretliyorum. Evet, beşinci soruda aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sordu. Şimdi gençler A şıkkıyla başlayalım. Eksi dokuzun karesinde bakın kare parantezin dışında olduğu için artıya döndü ve dokuzun karesi seksen birdir, doğrudur. B'ye geldim. Eksi yedinin karesi. Bakın iki sadece yedinin üzerinde eksiyi etkilemez. Evet, eksi duracak dedik. Bakın duruyor. yedinin karesi kırk dokuz, eksi kırk dokuz doğrudur. on üzeri eksi ikide negatif kuvvetten kurtulmak için bir bölü on olarak yazdığım ve karesi gençler. Bakın birin karesi bir, onun karesi yüz, bir bölü yüz ifadesi doğrudur. Şu eşittir. Evet, eksi on birin eksi ikinci kuvvetine gençler. Şimdi dikkat ederseniz gençler yalancı bir parantez var. Şimdi iki burada arkadaşlar eksi etkilemez. Öncelikle eksi kalacak. Üstteki eksiden kurtulmak için de bir bölü on birin karesi olarak yazarım. Bu da eksi bir bölü on birin karesi yüz yirmi bir olur. Bakın eksi burada olmadığı için yanlıştır diyorum ve D şıkkı doğru yanıttır diyelim. Evet, işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir dedi. Gençler üç üzeri eksi bir, dört üzeri eksi bir, eksi on iki üzeri eksi bir. Şimdi sevgili gençler üç üzeri eksi bir kuvvetteki eksiden kurtulmak için bir bölü üç olarak yazarım. Bakın bir bölü üçün birinci kuvvettir burada. üçün birinci kuvveti yazmama gerek yok. Artı aynı şekilde dört üzeri eksi bir, bir bölü dört demektir. Eksi on iki üzeri eksi bir de bir bölü on iki demektir. Şimdi toplama ve çıkarma işlemini yaparken kesirlerde mutlaka payda eşitliyoruz. Bunu dört ile bunu da üç ile genişletelim. dört bölü on iki artı üç bölü on iki eksi bir bölü on iki. Şimdi ortak paydamız gençler on iki. O halde dört, üç daha yedi. bir çıkardım altı. altı bölü on iki olur diyorum. Şimdi altı bölü on ikiyi sadeleştirsem gençler bir bölü ikidir. Bakın bir bölü ikiyi de gençler şöyle yazabilirim. Şimdi kesirden kurtarmak için kuvveti birdir. O halde kuvveti yukarı çıkartırken işaret değiştiririm. Ve iki üzeri eksi bire eşit olur. bir bölü ikinin değeri diyorum. Ve A şıkkını doğru yanıt olarak işaretliyorum.
Evet, yedinci sorumuza geçelim. Aşağıdaki çözümlemelerden hangisi yanlış yapılmıştır diye sordum. Şimdi sevgili gençler, öncelikle çözümlemelerde bize kolay olsun diye bakın tam kısmından başlayarak yedi üzerine on üzeri sıfır olduğu için, yani birler basamağı olduğu için sıfır yazıyorum. bir, iki. Onda birler basamağı on üzeri eksi bir olduğu için birin üzerine eksi bir yazdım. Eksi iki ve eksi üç yazarsak daha kolay olur diyoruz. Buradan iki çarpı on üzeri iki olacak, gördüm. dört çarpı on üzeri bir, bakın şu dört çarpı on üzeri bir demektir. Gördüm. yedi çarpı on üzeri sıfır var. bir çarpı on üzeri eksi bir var. dört çarpı on üzeri eksi iki var. Son olarak da sekiz ile on üzeri eksi üçün çarpımı var. Bu ifade doğrudur. Yine şöyle sıfır, bir, eksi bir, eksi iki ve eksi üç yazalım. iki çarpı on üzeri bir var. dört çarpı on üzeri sıfır var. iki çarpı on üzeri eksi birimiz var. Bakın sıfır olduğu için arkadaşlar atladık. sekiz çarpı on üzeri eksi üç olacaktı. Evet, bakın burası iki olduğu için yanlıştır diyorum ve sorumuzun doğru yanıtıdır deriz. Evet, devam edelim gençler. Zaman kaybetmeden sekizinci sorumuza geçelim. Aşağıdaki ondalık gösterimlerin hangisinde çözümlenmiş biçimde dört çarpı on üzeri eksi üç ifadesi bulunur? Gençler on üzeri eksi üç binde birler basamağı demektir. Yani virgülden sonraki üçüncü sayı gençler. O halde virgülden sonraki üçüncü sayıda dört yazacak diyoruz. Şimdi baktığım zaman arkadaşlar hangisinde bulunuyor burada? Bakın burada virgülden sonra ikinci sayı olmaz diyorum. Birinci sayı onda birler basamağı olmaz. Yine onda birler basamağı olmaz. Ama bakın bunu ben çözümlersem binde birler basamağında dört olduğu için dört çarpı on üzeri eksi üç şeklinde yazarım. Ve B şıkkı doğru yanıt olur diyelim. Şekildeki kalemin fiyat etiketinden iki rakam silinmiştir. Kalem fiyatının çözümlenmiş biçimi arkadaşlar olduğuna göre silinmiş rakamlar aşağıdakilerin hangisiyle sırayla verilmiştir? Öncelikle iki çarpı on üzeri bir demek gençler yirmi. sekiz çarpı on üzeri sıfır da sekiz demektir. Topladığımız zaman yirmi sekiz tam. Onda birler basamağında dokuz yazacağız. İlk basamak. Virgülden sonraki yüzde birler basamağında da beş yazıyorum. Bakın burada arkadaşlar o halde şöyle üzerine yazalım. Silmiş olan rakamlar gençler sırasıyla sekiz ve beştir diyorum. sekiz beş cevabını Denizli şıkkında doğru yanıt olarak işaretliyorum. E sırasıyla dediği için arkadaşlar A şıkkına lütfen atlamayın diyelim. Evet, onuncu soruda çözümlenmiş şekli verilen sayı aşağıdakilerden hangisidir? Gençler yine dört çarpı on üzeri iki. Ne demek gençler? dört yüz. beş çarpı on üzeri bir arkadaşlar on üzeri sıfır bir demekti. beş ile çarptım beş. O halde sayımız dört yüz beş tam.
Evet, onda birler basamağı bak. on üzeri eksi bir onda bir demektir. yedi yazacağız. Yüzde birler basamağında sekiz var. dört yüz beş tam yüzde yetmiş sekiz cevabı sorumuzun yanıtıdır diyorum ve B şıkkını işaretliyorum. Evet, on birinci soruda dokuz üzeri dört ile bir bölü yirmi yedi sayılarının çarpımı aşağıdakilerden hangisi olur diye soruyor. Gençler dokuz üzeri dördü yazdım. Çarpı bir bölü yirmi yedi. Şimdi sevgili gençler ben bunun her ikisini de üçün kuvvetini yazmak istiyorum. Biliyorsunuz dokuz üçün karesiydi. Kuvveti dört. Çarpı bir bölü yirmi yediyi de bir bölü üç üzeri üç olarak yazarsam. Gençler buradan şunu yapabiliriz. Bakın üç üzeri sekiz. Bu üç üzeri üçü de gençler pay kısmına çıkartırsam üç üzeri eksi üç olarak çıkar. Şimdi çarpma işleminde tabanlar eşitken payları top, e, kuvvetleri topluyorum. üç üzeri beş olur sorumuzun yanıtı. B seçeneği doğru yanıt olur deriz. Evet, on ikinci soruda işlemin sonucu hangisidir diye sordu. Şimdi gençler bakın sekizi ikinin kuvveti olarak yazalım. Biliyorsunuz ikinin üçüncü kuvvetiydi. Kuvveti beş çarpı iki üzeri eksi üç. Buradan üstün üstünde kuvvetler çarpılırdı. üç ile beş çarpıyorum. iki üzeri on beş yazdım. Çarpı iki üzeri eksi üç. Şimdi kuvvet tabanlar aynı iken kuvvetleri topluyorum. on iki, on beş ile eksi üçü toplarsam on iki olur. iki üzeri on iki de sorumuzun yanıtıdır diyorum. Ve C şıkkını işaretliyorum. Evet, on üçüncü sorumuza bakalım. iki yüz on altı üzeri dört eşittir altı üzeri x eşitliğinde x değeri kaçtır? Şimdi gençler iki yüz on altıyı altı tabanda yazmak istiyorum. Biliyorsunuz iki yüz on altı altının üçüncü kuvvetiydi. Üstü dört. Buradan altı üzeri x diyelim. Şimdi üstün üstünü çarparsam altı üzeri on iki eşittir altı üzeri x ise bakın tabanlar eşitse kuvvetler birbirine eşittir diyoruz. Ve x'in değeri on iki olur. A seçeneği doğru yanıttır. Evet, on dördüncü soruya geldiğimiz zaman dört üzeri sekiz sayısının yarısı aşağıdakilerden hangisidir? Gençler bir sayının yarısı demek onu ikiye böleceğimiz anlamına gelir. O halde ben dördü iki kuvvetini yazayım. ikinin karesinin sekizinci kuvveti bölü iki diyorum. Bu ikinin birinci kuvvetidir gençler. iki ile sekiz çarparsam üstün üstünde iki üzeri on altı bölü iki üzeri bir. Şimdi tabanlar eşitken kuvvetleri çıkarıyorum. on altıdan biri çıkardım on beş. iki üzeri on beş sorumuzun yanıtıdır ve Denizli şıkkı doğru yanıttır. Evet, on beşinci soruya geçelim. iki üzeri on iki sayfalık bir kitabın her gün altmış dört sayfasını okuyan Furkan bu kitabın tamamını kaç günde okur? Gençler toplam sayfa sayısını yani iki üzeri on ikiyi ne yapmamız gerekir? Günü bulabilmek için bir günde okuduğu sayfa sayısına bölmem gerekir. Yani altmış dörde bölmemiz gerekir. iki üzeri on iki yazalım. Biliyorsunuz altmış dört gençler ikinin altıncı kuvvetiydi. Buradan tabanlar eşitse kuvvetleri çıkarıyorum. on iki eksi altı iki üzeri altı günde bitirir diyoruz.
Sorumuzun yanıtını B şıkkı olarak işaretliyoruz. Evet, on altıncı sorumuza geçelim. A B C üçgeninde gençler kenar uzunluklarını verdi. Benden alanı istedi. Gençler biliyorsunuz üçgenin alanında neyi unutmuyoruz? Tabanla yüksekliği çarpıyorum ve ikiye bölmeyi unutmuyorum. O halde iki üzeri beş tabandı. Yüksekliğimiz iki üzeri dört ve ikiye böleceğim. Şimdi pay kısmında iki üzeri beş ile iki üzeri dördü çarparsam tabanlar eşit olduğu için kuvvetleri topladım. iki üzeri dokuz bölü iki diyorum. Bu da birinci kuvvettir gençler. dokuzdan biri çıkaracağım. Tabanlar eşitken bölme eşitliğinde kuvvetler çıkarılır. Paydan paydaki, e, paydadaki sayının kuvvetini çıkarıyorum. dokuzdan biri çıkardım. iki üzeri sekiz santimetre kare C şıkkı doğru yanıttır deriz. Evet, basamak sorusunda arkadaşlar hemen ne yapıyoruz? Sayımızı on tabanında yazmaya çalışıyoruz. iki üzeri on biri ve beş üzeri on dördü yazdım. Şimdi arkadaşlar iki ile beşi çarpabilmek için ne olması gerekir? Kuvvetlerin eşit olması gerekir. Bakın iki üzeri on biri yazdım çarpı. Şu beş üzeri on dördü beş üzeri on bir çarpı beş üzeri üç olarak dağıtmak istiyorum. Çünkü tabanlar eşitken kuvvetleri topluyoruz. Bakın ne yaptık aslında? Burada beş üzeri on dördü yazmış olduk. Peki. Şimdi gençler bakın iki üzeri on bir ile beş üzeri on biri çarpacağım. beş üzeri üçü aynen yazalım. Çarpı. iki ile beşi çarparsam on üzeri on bir. beş üzeri üç gençler yüz yirmi beş demektir. Çarpı on üzeri on bir. Şimdi ne demek gençler? Bakın burada üç basamak var. on bir tane de sıfır gelecek. O halde üç, üç artı on birden on dört basamaklı bir sayı olur diyoruz. Ve Denizli şıkkını işaretliyoruz. Evet, on sekizinci soruda on iki üzeri on iki bölü altı üzeri on iki işlemin sonucu hangisidir? Şimdi gençler kuvvetler eşit. O halde tabanları bölüyorum. on ikiye altıya böldüm ikiye. Üzeri on iki. Sorumuzun yanıtı iki üzeri on iki olur. C şıkkı doğru yanıttır. Evet, devam edelim. on dokuzuncu soruda aşağıdaki işlemlerin hangisinin sonucu diğerlerinden farklıdır diyor. Şimdi gençler hemen çarpma işlemini A'dan yaparak başlayalım. Şimdi tabanlar eşit. O halde eksi on iki ile otuzu topluyorum. iki üzeri on sekiz. B şıkkında bölme işleminde kırktan yirmi ikiyi çıkaracağım. Tabanlar eşitken bölme işleminde kuvvetler çıkarılır. iki üzeri on sekiz bakın aynı. Evet, buraya dikkat edin arkadaşlar. Eksi on beşten eksi otuz üçü çıkaracağım. iki üzeri eksi on beş eksi eksi otuz üç olarak yazalım. iki eksi yan yana gelince artıya döndü. Eksi on beş artı otuz üç da iki üzeri on sekiz olur. Bakın bu ifade de doğrudur. Yani birbirine eşittir. Evet, burada da gençler eksi kırk dörtten iki üzeri eksi kırk dört eksi eksi yirmi altı diyorum. Gençler şöyle toplamaya çevirirsem eksi kırk dört yirmi altı da ne yaparız? kırk dörtten yirmi altıyı çıkartırız.
Evet, dörtten çıkmaz on dörtten altı çıktı sekiz, üçten iki çıktı bir. Arkadaşlar ne olur? iki üzeri eksi on sekiz olur. Bakın kırk dördün işareti daha büyük olduğu için eksi on sekiz yazdık. Burada farklı olan iki üzeri eksi on sekizdir der. Denizli şıkkını doğru yanıt olarak işaretleriz. Evet, yirminci ve son sorumuza geçelim. Olduğuna göre A değeri kaçtır diye sordu. Şimdi gençler bakın sol tarafta çarpma işleminde tabanlar aynıysa kuvvetleri topluyorum. üç üzeri beş artı A oldu. Şimdi sağ taraftaki arkadaşlar bir bölü üçü de şöyle pay kısmına çıkartırsam üç üzeri eksi bir olarak yazarız. Amacımız arkadaşlar burada tabanları eşitlersek kuvvetler de birbirine eşittir diyorum. Bakın beş üzeri A eşittir eksi bir. Buradan artı beşi gönderiyorum. Eksi beş. O halde A'nın değeri eksi altı olur diyoruz. Ve A seçeneğini doğru yanıt olarak işaretliyoruz. Evet gençler, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın gençler.